Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Leon'la kupa kaşıyacağız. 12.000 olmaya çalışacağız ya da bakayım kaç bin olalım? 11.000 11.000 1200 olalım bugün. Şimdi etkinlikleri alıyorum. Böyle. Ama tek kaşıyacağım bugün, arkadaşlarım yanında değil. O zaman başlayalım. Başladık. Karla savaşı. Of, Cordelius var. Şöyle bir seni alalım. Tamam arkadaşlar. Aldım birisini. Şimdi ortaya gideceğim. Ortada birileri var. Aldım birisini arkadaşlar. Griff'i aldım. Canım yok diye ultiyi basıp kaçtım. Açtım. Aldım. Kyle'ı da aldım. Nerede bu? Bu? Bu oku da aldım ve winner. Kazandık. Geri dönelim. Arkadaşlar bu bir 3 dakika falan sürecek. Yani bayağı bir kupa kaşıyacağım. Yani bayağı bir öleceğim de. Benim zaten bir tane kanalım var. Edit kanalı. O yüzden kanalıma yani. Kanalıma çekeceğim. Bu da ilk uzun videom olacak zaten. Bir sürü videom var ama o da full edit falan. Tamam mı? Şu an ben arkasındayım. Allah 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 Allah. Hengi aldım. Hengi de aldık arkadaşlar.
Amber'ı gördüm arkadaşlar. Şuradaydı. Aldım be. Arkadaşlar, Griff öleceğim herhalde. Bir saklanalım. Griff'i de aldık. 11 kişi. Colette'yi aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yenilerde kupa aldık. Ben de açıyoruz. 27 kupa aldık. Bayağı bir yaklaştık arkadaşlar. Bu arada oyuna yeni karakter geldi. Çok iyi bence benim için. Barley'i de alacağım. Barley'i öbür videolarda alacağım büyük ihtimal. Yani böyle bir hesabım var. Yani böyle bir hesap kurmak istiyorum. Yani Jackie'yi de aldık. Dynamite öldürdüm arkadaşlar. Şu an bir video alacaktım. Alamadım. Para var arkadaşlar. Şöyle aldım arkadaşlar. Leon çok iyi bir karakter ve çok iyi arkadaşlar. Oynuyorsanız ID'mi söyleyebilirim size. Ve burada en az 10 like istiyorum. Çünkü ilk videom olduğu için, tamam mı? O yüzden 10 like istiyorum. Lan. Aha, bir ile kaldık.
Invisibility.
Aga be, kaybettik ama ikinci olduk arkadaşlar. Bakalım çek. Oo, görevler de oldu.
Time to brawl.
13. Şeyler oldu. Özel. Oho.
Keşke mega kutular gitmeseydi ama geri geliyorlar. Gelmesine de çok sevindim zaten. Gelsinler yani, çok iyi şey yarıyor ve bayağı bir iyi yani. Bazı başka videolar da gelebilir. Mesela bilmiyorum. Başka başka videolar gelebilir. Büyük ihtimal full Brawl Stars gelecek. Şıkıl bak, istediğiniz hangi şeyi çekmeyi istiyorsanız onu çekebilirim ben sizin için. Çekmek de benim için çok iyi olur. Hem siz mutlu oluyorsunuz hem ben mutlu oluyorum. Daha ölüyorum. Öl lan Poco. Sen görmem inşallah. Öldüm ya. Yine ikinci olduk. Nerede? Luke ve tüm görevleri başardık. Bakalım. Çok az kupa kaldı arkadaşlar. Onu da kastıktan sonra videoyu bitireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmezseniz full sonuç açacağım. Sonuç atacağım. Full sonuç açacağım. Sonuçlarımı da beğenirseniz çok sevinirim. O kadar uğraşıyorum. Yani bayağı bir uğraşıyorum. Şu an 8 dakika oldu. Öldürdüm. Arkadaşlar bayağı bir öldürüyorum artık. Leon'la çok iyi. Çok iyi oldum. Ve arkadaşlar benim en çok istediğim karakter kim biliyor musunuz?
We are in the lead.
Leon. Leon'dan başka karakter istemiyorum ben. Bana bir tane Leon verin. 1000 kupa yaparım valla. 10.000 falan kupa falan yaparım. 10.000 kupa falan yaparım ilk günden. Sadece bana Leon verin yeter valla.
Arkadaşlar bir de heyecanlıyım. İlk videom olduğu için. Bakalım beğenecek misiniz? Beğenmeyecek misiniz? Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bakalım.
Hey, Nita, check me out. Time to brawl.
Arkadaşlar çok az kaldı ya. Bu ne? Bir tur daha atayım. Arkadaşlar ben beğendim ama yani beğenmezseniz ben bundan sonra shorts çekeceğim. Beğenmezseniz falan. Beğenirseniz full böyle uzun video çekeceğim. Arada bir shorts da çekeceğim. Brawl Stars yani. Helal. Ve Jack. Ya nasıl ölüyorum ya? 6. olduk arkadaşlar. Bayağı üzüldüm. Ay, yarın ya da bugün biraz dinlendikten sonra video gelebilir. Tamam. Ondan sonra da yarın falan da video gelecek. Yarın ne video isterseniz çekeceğim onu. Yarın Roblox videosu da çekelim. Başka videoda çekelim. Yarın büyük ihtimal Roblox ya da aynı videoya devam edeceğim. Brawl Stars videosu çekeceğim full. Bazen de kutu açma videosu da gelebilir. Kutularımı biriktireceğim bundan sonra. Kutu video artık video çekiyorum ya. O için. Colt ölmem inşallah. Leon'um ama Leon'u da çok oynamadım.
Ölebilirim yani. Büyük ihtimal. Ama iyi dayanıyorum. İlk gün olduğu gibi. Vlog da gelebilir. Yüzümü de gösterebilirim. O da 50 abone olduğumuz zaman. 50 abone olalım. Size yüzümü göstereceğim. Ve arkadaşlar burada da video bitiyor. Tekrardan diyorum. Like atmayı, abone olmayı, yorumları atmayı unutmayın. Ve görüşürüz arkadaşlar. Şunu da alalım.